Beyler selam, ne haber? Bugün bir vaka analizi yapacağım. Açıkçası ya bu olayı okuduğumda şaşırmadım ama arkadaşımıza çok yanlış yaptığını söylediğimde yanlışların hiçbirini görmüyor olmasına şaşırdım. <laughs> Dürüst olmak gerekirse. O yüzden dedim ki bunun analizini yapacağım YouTube'da. Aynı zamanda diğer arkadaşlarım da faydasına olacaktır tabii. Neyse, fazla uzatmadan geçelim. Arkadaş uzunca bir mesaj attı bu arada bana. Ben bunu okuyacağım. Onun üzerinden yorum yapacağım. Şimdi demiş ki, hocam selam. İki buçuk sene uzaktan yürüttüğüm bir ilişkim vardı. Burada durduk abi. Burada durduk. Çünkü yani bizzat bu bile başlı başına sıkıntı hani. Neden iki buçuk sene uzaktan bir ilişki yürütürsün ki? Hani kız mı yok? Anlatabiliyor muyum? Ya açıkçası bana bu işte iki buçuk sene yıllarca böyle uzaktan ilişki yürüt- yürütmek biraz yokluğun sinyali veya ne bileyim bu konularda bir şey yapamayacağının sinyali gibi geliyor. O yüzden bu kötü, yapmayın. Yapmayın. Uzaktan ilişki yapmayın. Neyse, devam edelim. Şimdi o benim şehre taşındı. Yani dört aydır aynı şehirdeyiz. Okey. Sorun şu ki kız çok dağınık, çok trip atıyor, çok ilgi istiyor. Hazır mısınız? Ve kilolu. Bruh. Yani <laughs> hepsi kabul edilebilirdi. Sonuç hariç diyormuşum. Hayır, tabii ki hiçbirini kabul etmenizi tavsiye etmem. Yani ben şunu zaten hep söylüyorum hani. Ben bir kadının tribini çekmem mesela. Yani bana trip atıyor diyelim. Şey yapmam. Onun gönlünü almaya çalışmam. Onu daha iyi hissettirmeye çalışmam. Ne var, sıkıntı ne diye sorgulamam. Yani hani çok büyük bir sıkıntı var gibiyse tabii bir kere sorabilirim de. Ya muhabbeti orada bitiririm o günlük. Çünkü bunu şu yüzden yapıyorum. Hani siz kızın tribine maruz kalıyor ve kızın tribine maruz kalınca onu memnun etmeye çalışıyorsanız aslında kızı da şu şekilde koşulluyorsunuz. Bana trip at ki sana belli bir şekilde davranayım. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden iyi değil. Neyse. Demiş ki arkadaş, hakkını yemeyeyim. Beni sevdiğini hissettiriyor ama bu konuları çok konuştuk. Seni sevdiğini hissettiriyor. Yani hani trip atıyor, kilolu. Ya bak, bu hayatta hiçbir şey karşılıksız değildir. Ve yani bizim bir kızdan beklediğimiz şeyler de belli. Hani sevdiğini hissettiriyor. İyi de diğer konularda nasıl? İşte burada biraz sanki hani yokluktan dolayı, yoklukta olmaktan dolayı böyleymiş gibi geliyor. Bu konuları çok konuştuk. Hiçbirinde gelişme olmadı. Sadece trip konusunda biraz düzeldi. Azalttı yani. Bu arada bunlar da geçici olur, söyleyeyim. Yani çünkü tamamen kadının sizin durumunuza verdiği duygusal reaksiyon o trip mevzusu. Doktor olduğu için temizlik ve spor yapmaya vakti olmadığını söylüyor sürekli. Ya bak, İkisini de anlayamam da. Hadi spor yapmayı anlayalım. Hadi tamam, ona vaktin yok diyelim, tamam. Ya temizliğe vaktim yok. Yani biraz şey gibi yani ben biraz bokluyum. Bu da bahanem.
Der gibi yani hani ve kızın hani buna şeyinin olmaması, vaktinin olmaması kabul edilemez. Kabul edilemez. Yani sen bu ilişkiye devam ederek aslında kızın kurallarıyla oynuyorsun. Kız da biliyor ki sen onun cebindesin. Yani aldatabilebilir yani. Neyse. Ben de hep bu böyle olmaz. Kendini değiştirmeyecek. En iyisi ben alışayım, ben ayak uydurayım diyorum. Yani yine az önceki mevzu. Ben kızsızım, hayatımda kimse yok. Ben alışayım ya hani şey gibi hani pusi olsun, çamurdan olsun. <laughs> İlkokulda bir arkadaşım söylemişti, hala unutmam. Bu nasıl bir ilkokul yani böyle muhabbetler dönüyor ben de bilmiyorum ama. Ama çok kötü yani. Ne demek ben ayak uydurayım yani bu şey mi hani bütün kadınlar ölmüş bir tane var. Onda da mecbur. Hani diyorsun ki aslında sen bunu kıza yaparak sen yani istediğini yapabilirsin ya. Ben sana muhtacım. İstiyorsan gel ağzıma sıç. Ben sana muhtacım diyorsun. E burada ne olacağı belli tabii ki de böyle yapınca. Neyse. Bende de distimi denen bir rahatsızlık var. Hafif ama geçmeyen uzun süreli kronik depresyon. bir iki senedir tedavi gördüğüm halde geçmiyor. Sanırım bunun da etkisiyle iyice gözüme batıyor. Ya o olmasa da gözüne batardı. Onu söyleyeyim. Ki gözüne batması mevzu değil yani. Bunu niye kabul ediyorsun? Bir erkek kendine bunu niye yapar? Niye yapar? Yokluktaysa yapar. Neyse. Birkaç kez yine tartıştık bu konularda ama ağlayınca dayanamıyorum. Vicdanım devreye giriyor ve hemen gönlünü almaya çalışıyorum. <laughs> Yani açıkçası hani sen ağlıyor olsaydın tabii ki de olmaması gereken bir şey de aynı şeyi, aynı davranışı o sergilemezdi. Onu söyleyeyim. Yani yok vicdanım dayanamıyor, yok bilmem ne, yok gönlünü almaya çalışıyorum falan fistan olmazdı. Yani bunların tamamı yani maalesef, maalesef objektif bir analiz yapıyorum sadece. Yani zayıf erkek özelliği olmuş oluyor günün en nihayetinde. Biraz önce yine tartıştık kilo konusunda. Az yiyelim Ayşe, baksana şu götüne göbeğine dedim. Yani bak ben bunu ilk okuduğumda dedim ki hani bu ilişkide çerçeve kız da ilişkinin sahibi kız, ilişkiyi yöneten kız. Bu bunu kıza dediyse kız bunun ağzına sıçmıştır dedim. Devamını okumadan ilk yorumum bu oldu. Sonrasında devamını okudum. Dedim ki no shit. Kıza demiş ki o da beğenmiyorsan siktir git dedi en sonunda. E der çünkü biliyor yani gitmeyeceksin. Gidemezsin. Böyle olunca ne oluyor? Kız sana her saygısızlığı yapabiliyor. Çünkü gidemezsin. Çünkü ceptesin. Demiş ki benim de canım zaten burnumda. Çektim gittim. Okey. Seviyorum onu ama bu yanları beni acayip zorluyor. Bak neyi seviyorsun işte bak. Hani neyi seviyorsun? Bir şunu anlamak gerekiyor. İnsanoğlu karşılıksız hiçbir şey sevmez. Aslında senin buradan aldığın karşılık var. Ne? Şimdi sen bu kızdan ayrılırsan inanılmaz kötü hissedeceksin. Aslında ayrılmayarak, devam ederek yine kötü hissediyorsun ama o kadar da ayrıldığın vakitte olacağı kadar da kötü hissetmiyorsun. Yani o kötü his, o kadar kötü hissetmeyi engelliyor şu an onunla ilişkiye devam etmen. Aldığın karşılık da bu maalesef. Ne yapacağımı bilmiyorum, yardıma ihtiyacım var. Ya ben burada şey demeyeceğim. Yok işte şöyle yap, böyle yap. Hani ya kendin demişsin.
Temiz değil, kilolu, trip atıyor. Abi bu ne? Yani e, erkekle sevgili ol. Gay ol bari yani. Hani anlatabiliyor muyum? Hani çünkü bir olay olmamış oluyor. Hani senin bir kızla birlikte olmanın sebebi ne? Bir feminenlik görmek. Hem fiziksel olarak hem temizlik olarak hem karakter olarak bir feminenlik görmek. Ama sen hiçbirini görmüyorsun. Ama duygusal olarak bağlı olduğun için ayrılırsan dünyanın başına yıkılacakmış gibi hissediyorsun. Ondan dolayı da ayrılamıyorsun. Acilen yapman gereken şey ayrılmak. Ama şunu da biliyorum tabii ki de. Başta inanılmaz kötü hissedeceksin. Aynısını ben de yaşadım. İlk sevgilimde bende de oldu. İnanılmaz kötü hissedeceksin. Böyle ben ne yapacağım, hayatım bitti gibi hissedeceksin muhtemelen. Lakin böyle devam edersen ne kendine saygın kalacak, ne iyi bir sevgililik hayatı yaşayacaksın. Ki zaten yani senin anlattıklarına bakarak sen aslında bir nevi bir erkekle sevgilisin. Bir nevi, bir nevi. Yani o yüzden yapman gereken objektif bir şekilde durumu kabul etmek ve bitirmek. Bitirdikten sonra inanılmaz depresyona düşmemek için hayatını dolu tutacaksın tabii ki de. Ya bak bu hep oluyor. Hani ben bunu geçenlerde de bir tane eski bir öğrencimle konuştuk. Bir telefon görüşmesi yaptık. İşte o da böyle kötü bir durumdaydı. Dedim ki bak hani tamam sen bunu bana anlatıyorsun. Anlatmanın arkasındaki amaç aslında ne? Negan buna bir çözüm bulsun. İyi de abi ben buna çözüm bulamam, kusura bakma. Yani ben şey değilim, elimde sihirli bir değnek var, onu dokunduruyorum çözülüyor. Dokunduruyorum çözülüyor. Öyle bir şey yok. Ben sadece durumu objektif bir şekilde görmeni sağlarım ve sana alman gereken aksiyonu iterim. Neyse eleman dedim ki ayrılacaksın, ayrılacaksın, ayrılacaksın. Bak şöyle böyle falan fistan. Eleman ayrılmadı işte klasik. Kızla son bir kez konuşayım falan fistan. Sonra gitti kız bundan ayrıldı. Bir gün sonra mı ne oldu? Yani böyle olmaması gerekiyor. Kendinize bunu yapmayın ve bu hataları bir daha yapmayın. Yani kız kendine bakmıyor, dikkat etmiyor, feminen değil, temiz değil. O kızla olmana gerek yok. Aynı zamanda kız seni iyi de hissettirmiyor. Hani hiçbir mantıklı açıklaması yok. Tek olay ne? Duygusal olarak bağlısın. Ayrıldıktan sonra ne yapacaksın? Kızla ilgili her şeyi yok et. Yani mesajlaşmadır, fotoğraflardır. Kızla ilgili her şeyi yok et. Çünkü onlara baktıkça beynindeki o onunla ilgili kısım uyarılır. Oradaki nöronların yıkılması zorlaşır. O yüzden onunla ilgili her şeyi yok et. Bir diğeri kendini çok dolu tutacaksın. Yani bir tane amacın olacak kafanı dolduran. Onunla ilgileneceksin. Bu herhangi bir şey olabilir. Bir şeyde gelişmek olabilir, bir iş kurmak olabilir. Yani beynin bununla meşgul olacak. Ana odağını bu olacak ki o kızdan ayrıldığını düşünüp çok depresyona girmeyesin. Bunları yap. Beni şaşırtan şeylerden birisi de şu oldu bu arada. Arkadaş dedim ki bütün hataları yapmışsın. Yapmışsın, yapmışsın. Bütün hataları yapmışsın dedim. O da hatam nedir dedi.
Dedim ki what the fuck <laughs> yani hani, hani o kadar çok baştan aşağı hatalı. Baştan aşağı hatalı. O yüzden yani muhtemelen çok bu konularda tecrübelenmemişsin. O yüzden bu konularda tecrübelen. Yani şey yapma mesela. Tamam, bu kızdan ayrıldın, bir süre atlattın, sonra tekrar işte kızlarla konuşmaya başladın falan. Çat diye sevgili olma. Sen kadınları daha çok iyi tanıyamamışsın. İşte kadınların attığı test nedir? Ee, benim sınırlarım nelerdir? Bunları tam oturtamamışsın. O yüzden tecrübelen, tamam mı? İşte kızdan ayrıldım, belli bir vakit geçti. Kızla ilgili her şeyi yok ettin, kendi hayatına odaklandın. Biraz iyi hissediyorsun. NoFap meditasyon yap bu arada. Bunlar iyi hissetme durumunu hızlandıracaktır kesinlikle. Bununla ilgili podcastlar var zaten beyler. Gidip dinleyebilirsiniz kanalda. Ondan sonra ufak ufak day game yapmaya başla. Tabii buna day game hayatın yapma. Aynı zamanda sosyal ortam. Aynı zamanda hayatta bir amacın olsun. Bunları yaparak devam et. Umarım yani bazı kişilerin gözünü açacaktır bu. Çünkü biliyorum bu aptalca duygular insanın gözünü kör ediyor. Göremiyorsun. Veya çok büyük rasyonalizasyonlar yapıyorsun. Diyorsun ki ya böyle olamaz ya. Bunun sebebi bu ya. Halbuki çok aptalca bir rasyonalizasyon. Ama işte objektif bakmazsan günün sonunda zarar gören sen oluyorsun. Neyse, diyeceklerim bu kadar beyler. Kendinize çok iyi bakın. Aksiyon almayı unutmayın. Bir diğer podcast'te görüşmek üzere.